Selamlar millet, bugün Team Fortress iki oynuyoruz. Harvest haritası. Bugün yanımda ekip var gene. Bugün üç kişi, yo beş kişi.
Üç kişi.
Mutlusun Efe. O roket jump'lar ne öyle?
Bu ne lan? Oğlum ne oldu lan? Ne oluyor lan? <laughs> Koruyucu botların bile hasarı arttı.
Oğlum.
Bir dakika.
Mutlusun.
Bir dakika. Hah sonunda lan. Oğlum ping mi var? yüz otuz beş M S Eren.
Evet, benim gücüm sana geçmiş galiba. Benim pingim sana geçti herhalde kanka.
Ananı oğlum ölüyorum. Mavi Scott ölmüş şurada.
Ya baksana abi, rocket jump atamıyorum ya. M S'den.
Ka ben de öyle oluyordum işte. Alış.
Oha oğlum bu ne? Ne yapacağım ben? Nasıl vuracağım şimdi? Niye böyle ya M S?
Oğlum yüz on beş M S ne oğlum? Ben yüz otuzlarda oynuyordum. Mutlu musun? Ben bile roket jump atabiliyordum.
Oğlum ben de az önce yüz otuz. Oğlum ben de az önce yüz otuzda oynuyordum zaten. Şimdi yüz on.
Tamam ama ben de roket jump atabiliyordum yani. O kadar değil. O kadar olmuyor.
Bunlar ne diyor lan millet? Ne konuşuyor bunlar, dinleyemiyorum.
Ha can lazım. Arda M S var, yüz on M S. Oha Eren iki yüz otuz M S.
Tabii oğlum. Ne sandın?
Ananı öldüm.
<laughs> Abi biz ne tür koşullarda oynuyoruz ya şu an.
Birisi altı yüz kırka seksende falan oynuyor arkadaşlar. Garibanız. YouTube o yüzden başladık. Buradan bir para kazanıp <laughs>
Ya F P S'i bırak şu an. Şu an ping var, ping. F P S'i bırak.
F P S var da ping yok. Yok. F P S var. O nasıl söylenir lan?
F P S azıcık var.
İkisi de yok.
F P S azıcık var, ping yok hiç yani. Ping çok sorun yani o anlamda.
Lan oğlum korktum ya.
Ha Eren Eren düzeldi. Ben de hala doksan.
Seni lanet olası medik. Öldüm ya. O Pops Dragon diye bir tane sniper var. Bot gibi herkesi vuruyor.
Ama bot değil işte <laughs> Allah'tan.
Evet.
Eren sakinleşti ama ben hala kötüyüm.
<laughs> Yine arkadaşlar Pyro.
Kan şu an iyisin. doksan bir ping şu an. İyisin yani.
doksan bir iyi mi sence kanka?
Ananı satayım.
seksen yedi. Evet iyi.
Beyler
Nasıl
Yüze çıkıyor, yüze
Scott'lar
kötü oğlum?
yüze çıkmasa iyi.
Scott'lar base bas.
Evet.
Yüze çıkıyor ama.
Tam şimdi şey ama iyi.
Çıkar yine az sonra oğlum ya.
Aga be.
biri ve altmış sekize düştü.
Oha ikisini de öldürdüm diyecektim ki. Skin al. Aldım skin'i.
Abi bu Scott bana niye sürekli kritik vuruyor? Herhalde headshot vuruyor.
Headshot mı? Scoot headshot atabiliyor mu?
Evet. Arda öldür şunu.
Öldürdüm öldürdüm.
Eren ben de sakinleştim.
Ananı.
Başardık Eren. Ping durumundan kurtulduk.
Pyro'nun arkalaması çok güzel ya. Ben Pyro'nun şu silahını alacağım. Arka silahını.
Sırt yakmayan.
Evet, sırt yakmayan. <laughs> Abi sekiz saniye dirilme süresi ne ya? Hadi Efe alırsın dostum. Rocket jump yap lan.
Hadi Efe.
Hadi Efe hadi.
Adam nereye uçtu ağzını kim? <laughs>
<laughs> Ve abi
Ya.
Velet ya.
o Scott ne yapıyor öyle ya? O Scott çok o hile mi lan o, hep kritik vuruyor. Gerçi elinde Avustralyum var.
Yok lan o adam ondan uzaklaşman lazım full. <laughs> O şey.
Avustralyum var onda bu arada.
Yok yok o tam yaklaşıyor öyle vuruyor. Tamamen uzaklaşman lazım ondan.
Avustralyum var bu arada adamın elinde. Adam pro.
Kanka Astrolium bir işe yaramıyor, skin sadece.
Biliyorum ama demek ki elinde varsa pro demektir. Ağlamayalım bence.
Pay to win demek.
Ya da şansa çıktı.
Ya da dolandırıcı.
Pay to win demek oğlum.
Şu an iyi lan. Efe altmış üçte ama ben hala yetmiş dört.
Arda sen misin bu gerçekten?
Öldürdüm Efe Avustralyum Scott'u.
Hadi işte. Oğlum benim ping gittikçe düşüyor, ne güzel.
Abi bu ne ya? Vallahi
Oğlum karşı takımın sniperları beni salmıyor.
Hayır. Eren. Eren ping savunmaya geçti, geri artabilir Hakan.
Ha.
Ping'i takip ediyorum. Bir anda ping'i bir anda oyunu. <laughs>
bu silah da iyi ha. Şu elimdeki Pyro'nun. Güzel güzel yani.
Hadi bakayım. Aa kritik gitti boşa. Hadi işte yine Avustralya'nın Scoot. Kendimi öldürdüm ya. <laughs>
Abi ya orada bir tane spy var, onu ay spy diyorum, sniper. Çok gıcık oluyorum adama.
Vur soldier.
Oğlum adamlar alıyor çabuk.
Vur.
Hadi vatan savunması. Vatanımız gidiyor.
Hadi Arda koş.
Koşuyorum abi.
Vatan saldırısı.
Tokat at Arda, tokat at. <laughs>
Haydi.
Hadi al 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 al. Söndür beni Arda, söndür.
Ha, ya can verin, bir canım var. <laughs> Bir canla hayatta kalıyorum şu an.
Hadi burayı savunun. Efe can bul.
Arda bir canım var Arda.
Can bul, buradan git.
<laughs>
Burayı terk et.
Kendi hayır. Soldier geliyor, hemen kaçıyorum.
Güzel güzel. Alıyor şu an.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Can bulmam lazım hemen. Buldum Arda. Başardım. Ama yüz bir canım var hala.
Aha öldürdüm adam pompalıyla. Hadi.
elli beş can, beş can yine. Abi Arda ben az önce can aldım, geri geldim, beş canım kaldı az önce. <laughs>
Tamam aldık aldık aldık.
Efe öldüm. Hayır alamadık, adamların base'i de var, heavy falan var.
Ha geliyor.
Çabuk abi.
Hayır ya öldüm.
Hayır çok kötü.
Hadi koşun öldürün adamları.
Hadi o heavy bizi kurtardı.
Biri bizi kurtarıyor ama dayanamazlar pek. Devam edin. Devam edin.
Hadi alacaklar. Hadi çabuk.
Hadi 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 hadi. Lan.
Lan sniper shot yedim. Olamaz.
Helal lan bize.
Yes. Tam birinci olmuşum oyunda.
Ben dördüncü Pro Eren.
Aha pro. <laughs>
Tabii oğlum.
Ben kaçın. Oğlum ben niye bu kadar gerideyim diyorsun? <laughs>
<laughs> Ben de heyecanlandım valla. İlk defa bu kadar pro vatan savunması yaptık.
Gençler bu, bu oyunun ismi Team Fortress. Solo Fortress değil, hadi bakayım falan.
Ana ne? Haydi haydi haydi, bir daha yok edelim şunları. İyi bir X P alalım.
Yok edin. Amerika için.
<laughs> Amerika için. Aslında biz Amerika'nın köpeği.
Kartallar için.
Adamlarda iki tane heavy var.
O heavy'leri arkalamak lazım biliyor musun?
Bir tane spy olacak da onları bıçaklayacak hepsini.
Öldürdüm bir tane heavy'yi ama öldüm.
Bir tane sniper öldürdüm. Biraz daha rahat gezin.
Ben evi alacağım.
Bana can lazım pro. Tamam. Kim o, Eren mi?
Ben evi aldım.
Evet. Bir Eren var şu an. Be mavilerin base'ine yaklaşmış.
Hayır ya, öldüm. O heavy'yi öldürmemiz lazım Efe. Efe mutlusun, yanında evi var.
Eren sniper daha sorun şu an.
Enginar Gaming mi olsak? Ama küçük taretli olan.
Neyse sniper noob'muş iyi ki. <laughs> Kurtuldum anca.
Can lazım.
Yere alın, yere alın. Çabuk.
Ben alıyordum ama canım az olduğu için base'e geldim. Heavy'yim ben.
Fazla ilerledi.
Adam öldürdüm tamam. on dört canım var ama olsun.
Güzel güzel. Oğlum ilk defa bitirmeye uğraşıyoruz lan. Normalde hep eğlencesine oynardık neyse.
Oğlum çok iyi gidiyorum. Can lazım. Eren al sen canı.
Adamlara solu kaldırmayın.
Ha bende de can yok.
Gel gel Eren sen al.
Ben gidiyorum.
Sen al, ben zaten ölecektim. Ah neyse. Yakın zamanda ölürüm ben.
Öldüm. <laughs>
Neyse tamam, Eren öldü. Eren Eren Erwin'in fedakarlığını yaptı diyor şimdi.
<laughs>
Ağzını kırayım. Sen orada adam öldürmüşüm ama. Aha Arda yaklaşmışım lan. <laughs> Aha yüz üç M S yine. Eren yine yüz M S'de oynuyorum. M S beni durduramaz. Hayır. Ping'i beni durduramaz. Falan. Devam edelim.
Ay, yedi can, koş.
doksan iki can öleceğim.
Oğlum bu heavy'ler ne böyle? Spy lazım bize.
Ben de evi seçtim.
Spy aldım, umarım oynayabilirim.
Kurtarın bölgeyi.
Ben bölgedeyim. Bölgede bir şey yok. Merak etmeyin, güvenli.
Oğlum adamlar pro oynuyor ama biz de pro oynuyoruz. Arda arkandan mutlusun.
Lan oğlum ya, gene aynısı oldu, ağzını kırayım. Neyse. Heavy'yken gerçekten fark edemiyor ya.
Yanına hiç
Orta gidiyor.
Lan ağzını kırayım. Girdim duruma bak. Bırak ya. Spy oynanmaz ya, bırak.
Spy oynamayın abi. Rush karakter oynayın. Spy ihtiyacınız yok.
Ben Rush Engineer oynayacağım.
Ben sol ay solcu oynuyorum. Heavy'yim ben.
Ben inek menge, men, mengenesi oynayacağım Eren. Full chat yapabilmek için.
Ananı <laughs> öldüm.
<laughs> Oğlum şu Avustralya Scoot bana şeyle daldı, sopayla. Rocket jump yaptım, hem ben öldüm hem adam öldü.
<laughs> Hadi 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 kazanacağız.
<clears throat>
Kazanacağız kazanacağız.
Az kaldı. Adamları sıkıştırmamız lazım.
Arda arkandan Spy geliyordu, öldürdüm.
Arkamdan mı?
Spy geliyordu, öldürdüm ama merak etme.
Helal.
Hay.
Efe'ymiş, pinkli pinkli geldiğinden anladım.
Oh shit. yüz altmış M S.
Scott Heavy
yüz doksan yedi.
Efe ne haber? Yanıyorsun.
Beni M S'den kurtarın Arda. <laughs> yüz altmış altı.
Hayır ya, öldüm ya. Taret'le birlikte öldüm bir de.
S.
Hadi bakayım.
Kaçıncıyım, yine dördüncüyüm. Bak geldi mi, gelmemiş.
Ben şu an üçüncüyüm ama göstermedi. Neyse.
On pro oynadık lan.
Tamam oğlum.
Harvest Harvest Harvest.
Aros Aros.
Eren alacaksın sen. Ben kolluyorum seni.
Pro.
Tam oylamı başlatıyorum. Botun adı neydi?
Botun adı Omegatronic.
Kaan birisi başlattı. F bir basın.
F bir bastım ben.
Ha, sniper geliyor. Prosun.
Ha, botlar yargıda.
Biz burayı tutalım Efe.
Sniper var orada.
Burayı tutalım biz.
Ağzını kırayım. Hayır.
Ne oldu lan?
Scoot daldı da hem hem onu öldürdüm hem de beni öldürdü.
Maga be.
Aa, Eren'in skin'i varmış lan.
Tabii oğlum.
Lan oğlum biz yaşamıyoruz lan. Adamın şapkasına bak alırım. <laughs> Yüz maskesi var adamın bir.
Gülüyor ya.
İnek mengenesi efendim.
Hadi orra.
Adamları yok edip
Ananı <laughs> adam tek attı bakın.
ya şu Scout ya. Habire geliyor iki tane sıkıyor ölüyorum.
İki tane sıkıyor. Adam Scott'ta Pro belli.
Vatan savunması yapacağım ben. Küçük taret Russia.
Item çıkmadı daha.
Bana kutsal palamut çıktı şeyden. Scout'tan.
Haydi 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 be.
Adam geliyor.
Ananı headshot yedim.
Sniper var. Scout var bir tane. Spy var. Spy gördüm.
Tamam ya, yendik oğlum, çok kolay oluyor nedense. Birazcık
Aga be hayır.
Birazcık eğlenek ya, Scout olak değil mi?
Yapamadım. Bir dakika, inek mengenesi başka ne var? Yapılar sadece yüzde yirmi hasar verir. Ha, kritik hasar yokmuş. Mini, mini kritik hasar varmış.
Ananı satayım. Ben Scout oynayamıyormuş.
Yeterli bana mini kritik.
Ben Pyro oluyorum. Biraz adamlara salalım bu arada. Adamları alsın. Bu kadar da kolay olmasını istemiyorum ya oyunu.
Overtime.
Şu an bitti vallahi. Yine bitti. Burayı video hiç almadın değil mi Arda?
Aldım aldım.
Aldın mı?
Evet, hala kayıttayız.
Oğlum üç kişi öldürdüm. Merkezi korumaya çalışırken üç kişi öldürdüm.
<laughs>
Bir tane Eren'in asisti.
Pyro gelip yakar sizi. Ananı.
<laughs> Al işte velet. <laughs> Kim lan o? Neyse. Hayır. Olamaz.
Alıyorlar.
Hayır.
Alsınlar, boş verin, biraz salalım. Eren öl.
Ne salması oğlum? Hiç hiç belli olmaz,
Boş ver boş ver.
Hayır ne salması kardeş.
geri karşı geri karşılık yaparlar.
Sevaptır.
Öldüm ya.
<laughs> Eren gururlu bir şekilde yanılarak öldü. Armin gibi falan. <laughs>
Tamam hadi alıyoruz.
Aldık aldık.
Aldık aldık.
Hadi bakayım kardeş.
Aldık aldık bir şey olmaz.
Çat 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 çat. Aa,
Oğlum şu adamı atın.
Ben botum Efe, havaya bakarak. Neyse. Neyse şimdi atarlar beni.
Bot musun?
<laughs>
<laughs> Oğlum adam havaya bakıyor, atsanıza falan. <laughs>
Adam havaya bak hayatım.
Hayır ya, Spy. Mutlusun Efe.
Sana ne? <laughs>
Pro arkandan bir Scout geldi sanki.
Oh! Hadi bakayım. Lan bir tanesini öldürdüm Scout'ların.
Hadi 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 hadi.
Diğerine ise sadece hasar verdim. Eren, iki tane Scout geldi, bir tanesini öldürdüm, birinde on sekiz can bıraktım.
Ananı.
Ya. Bir de bana noob dersin. Ya.
Mutlusun.
Noobsun Efe.
Ya değilim.
<laughs> Zaten.
Zaten.
Ha sen değil miyim yani? <laughs> Nasıl yani? Neyse.
Zaten noobsun oğlum. Kotun arkasında Scout vardı ve ölecekti büyük ihtimalle. Eren Jaeger roket.
Lan hepsini öldürdüm. Hayır ya, engineer.
<laughs> Birinin hentai isim, ismi var ama neyse.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz neyse.
<laughs> Bir şey olmaz. İstersen burada susalım kesebilirsin.
<laughs> Adamlar hard oynuyor beyler, hadi.
<laughs> Eren koş Eren.
Hayır hayır hayır.
Eren koş Eren.
Scout'un canı çok az, on altı. O Australian falan.
Öldü o.
Evet ya.
Ben nasıl öldüm lan? <laughs> Kesin şey yüzünden ya. Sniper'ın attığı şey yüzünden.
Evet takımda ha, bir tane insan. Bir anda herkes A F K sandım takımda.
Aynen kanka.
Ortayı aldım ben, ortayı ben tutuyorum. Öldüm. Abi niye ekipman düşmüyor?
<laughs> Pink.
Hen, bir tane hentai bilmem ne diye bir adam var.
Boş verin, boş verin.
Evet işte onu diyordum ben de.
Boş verin, susun oğlum, konuşmayın. Telif gelir videoya.
O adamı nasıl öldüremedim ben ya? Daha ne kadar roket atayım? İnek mengenesi güzel mi ki ya? İşte
Diyor telif gelmez ama başka şeyler gelir.
Oo. Velet Scout ya.
İnek mengenesinin alternatif atışını tam zamanla basarsam çok güzel olur.
Adamlar ortayı yine aldı. Skorda nasıl?
Kim vuruyor lan oradan? Hayırdır lan?
Arda şu an W M one'la birinci takımda.
Ah adamı alan ha.
Tabi oğlum. <laughs>
Aa birinciyim. <laughs> Harbiden Double N one'la yargı.
Evet.
<laughs>
Oğlum.
Efe ben bile Double N one oynayabiliyorum. Sen nasıl oynayamıyorsun oğlum demiş. Tamam tamam normaldir.
Kanka bilmiyorum ya. <laughs> Valla o
Eren o kazmayla daha mı hızlı koşuyordun kanka?
Ha, canım azaldığı zaman daha hızlı koşuyorum ama o kazma elime aldığım zaman bana mini kritik vuruyorlar herkes.
Evet. Onun sayesinde seni kolayca öldürebiliyordum Orange X yedide.
Evet, ben aslında ben onu bilerek yapıyordum. Arkan, arkanda geçiyordum, vuruyordum o kazmayla.
Yani bana acıyordun.
oğlum Soldier oynamak çok heyecanlı lan. Çok hoşuma gitti.
Oh yakıyorum herkesi.
Böyle bir de gaza gelip rocket jump atıyorum ya ben.
Al işte adam satırla öldürdü. Adamı öldürdüm ama ben...
Ben yaranım neyse.
Hayır can. No.
Haha.
Ulan ben niye yine beşinciyim neyse.
Oh otuz dört kill'le birincilik.
<laughs>
<laughs>
Bu ne lan, Peabody isimli biri var. <laughs> Başka biri.
Evet.
Konuşuyor hem de şu an. <laughs>